Herkese merhaba. 25 Ekim 2022 Salı günü Akrep Burcu'nun 2 derecesinde parçalı bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bizi varlığımızın derinlikleriyle bağlantı kurup gölge yönlerimizle yüzleşmeye davet eden bu güneş tutulması oldukça önemli. Bu nedenle biz de bu süreçte neler yapabileceğinize dair bir video hazırladık. Güneş tutulmaları aynı zamanda birer yeni ay olduğu için yeni başlangıçları da işaret eder. Yapacağımız bu yeni başlangıçlar hayatımızın bundan sonraki 19 yıllık sürecinin bir temelini oluşturacak. Dolayısıyla bu hafta yapacağımız girişimler, atacağımız adımlar ve olaylar karşısında verdiğimiz tepkiler, gelişmeler karşısındaki duruşumuz bir nevi geleceğimizi oluşturacak. O nedenle çok dikkatli ve sakin geçirmemiz gereken bir süreçte olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu tutulmanın hemen ardından yani 8 Kasım'da Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Dolayısıyla bu tutulmayla beraber Kasım ayının 3. haftasına kadar çok yoğun bir enerji akışı içerisinde olacağımızı söyleyebiliriz. Güneş tutulmaları sırasında güneş yani bilincimiz içe doğru çekilir ve parlamayı bırakır. Tutulma Akrep burcunda olduğu için biz de içe yönelip derinliklerimize dalarak bilincimizin ve ruhumuzun en karanlık yönleriyle yüzleşecek ve belki de dibe vuracağız. Ancak bu zorlu sürecin içerisinden bir zümrüdü anka gibi kendimizi dönüştürmüş yepyeni bir insan olarak çıkacağız. Bu süreçte elbette ki geçmişte yaşadığımız sorunlarla yeniden yüzleşebiliriz. Ancak bu defa farklı bir bakış açısıyla dönüşümü de kabul ederek olumsuz kalıplarımızı ve davranışlarımızı ortadan kaldırıp yeni bir başlangıç yapabiliriz. Güneş tutulmaları sırasında dünyamıza çok yoğun bir enerji akışı olduğu için hem fiziksel hem de ruhsal anlamda kendimizi yorgun, bitkin, huzursuz ve kaosun içerisindeymiş gibi hissedebiliriz. O nedenle genelde güneş tutulması süreçlerinde içimize çekilmek, bol bol dinlenmek, huzurlu bir şekilde alanımızda kalmak çok işe yarayacaktır. Akrep burcu su elementi burcu olduğu için suyla temas etmek, banyo yapmak, ayaklarımızı tuzlu suda bekletmek gibi aktiviteler iyi gelebilir. Tutulma haftası boyunca hafif yiyeceklerle beslenmek de çok önemlidir. Elimizden geldiğince yağlı, baharatlı, tuzlu ve şekerli yiyeceklerden uzak durmaya çalışmalıyız. Çünkü bedenimiz bu yiyecekleri işleme konusunda biraz zorlanacaktır. Bununla beraber gerginlik ve ani ruh hali değişimleri yaşayabiliriz. Bunalımlı duygu ve düşüncelerle motivasyon kaybına karşı da dikkatli olunmalıdır.
Enerji eksikliği nedeniyle cesaretimizin kırıldığını da hissedebiliriz. İlişkilerimizde de gerginlikler söz konusu olabilir. Bu süreçlerde yeni anlaşmalar imzalamak, yeni iş girişimlerinde bulunmak tavsiye edilmez. Çünkü ne yaptığımızı daha net görebilmemiz için biraz daha zamana ihtiyacımız vardır. Bu önemli günde Güney Ay düğümünün Akrep Burcu'nda olması ve tutulmaya eşlik edecek olması, ruhumuzun karmik yolculuğunda önemli gelişmelerle karşılaşacağımızı gösteriyor. O nedenle de dikkatli olmamız gereken bazı noktalar var. Kuzey ve Güney Ay düğümleri hayata geliş amacımızı belirleyen iki noktadır. Kuzey Ay düğümü hayatta geliştirmemiz gereken yönleri ve büyümeyi sağlayacağımız alanı gösterir. Fakat Güney Ay düğümü geçmişi, alışkanlıklarımızı, kriz zamanlarında hayatta kalma şeklimizi ve konfor alanımızı, yani geçmiş yaşamlardan getirdiğimiz inançlarımızı ve kalıplarımızı gösterir. Dolayısıyla burası çok bildiğimiz bir alan olduğu için kendimizi oldukça rahat ve güvende hissederiz. Oysa ki burası bizim uzaklaşmamız gereken noktadır. Güney Ay düğümünün tutulma sırasında Akrep Burcu'nda olması, fiziksel ve zihinsel her türlü yoğun güç mücadeleleri ve krizlerle, travmalarla dolu deneyimlere işaret eder. Dolayısıyla kendimizi gereksiz yere risklere, krizlere sokabiliriz. Yoğun mücadele içerisinde yıkıcı enerjilerle hayatın olumsuz bir çizgiye doğru ilerlemesine neden olabiliriz. Esnek olmadığımız halde kendimizi esnekmiş gibi gösterip insanları manipüle edebiliriz. Sorunlarla karşılaştığımızda aşırı derecede tepkiler gösterebilir ve Akrep Burcu'nun intikamcı yapısını sergileyebiliriz. Bunlar kesinlikle uzak durmamız gereken şeylerdir. Güney Ay düğümü tutulma sırasında burada olduğu için bizim yapmamız gereken öncelikli şey savunmada olmayı bırakmak, sertliğe ya da intikamcı davranışlara başvurmak yerine geleceğe bakmak ve ilerlemek olmalıdır. Yani geçmişi geride bırakarak ilerlemeye çalışmalıyız. Burada en önemli şey korku duygusundan uzaklaşmaktır. Çünkü Güney Ay düğümü burada olduğu için korku hissettiğimizde yıkıcı davranışlarda bulunabiliriz. Oysa ki Kuzey Ay düğümü Boğa burcunda olduğu için artık daha huzurlu ve güvenli bir hayata, somut ve elle tutulur işlere yönelmemiz ve riskli faaliyetlerden uzak durmamız gerekir. Akrep burcu ölüm, yaşam, yeniden doğuş ve cinsellik gibi önemli konuları sembolize eder. Hem tutulmanın hem de Güney Ay düğümünün bu alanda olması ise bu konularla ilgili büyük değişimler yaşayacağımızı ve artık bunlara bakış açımızın oldukça değişeceğini gösteriyor. Dolayısıyla hayatımızda yeni bir sayfa açabilmemiz için bir sayfayı mutlaka kapatmamız gerekir. Yani yeniden doğmak için ölmek gerekir.
Bu değişiklikleri hayata geçirmek için, adım atmak için olumsuzluklarla karşılaşıp dönüşmek zorunda kalabiliriz. Akrep burcu, ölüm ve yeniden doğuş gibi temalara ve bitişlere işaret ettiğinden, bu aynı zamanda hayatımızda sona eriyor gibi görünen herhangi bir döngüyü kabul etmek için de önemli bir süreçtir. Dolayısıyla artık bize hizmet etmeyen ve bizi aşağıya çeken her türlü şeyi hayatımızdan çıkarabiliriz. Bırakmak elbette ki kolay olmayacaktır. Fakat bu temizliği yapıp eğer hayatımızda bir alan açarsak, yeni şeylerin hayatımıza girmesi için de kendimize bir fırsat tanımış oluruz. Bu süreçte geçmişteki olay, durum veya insanlar yeniden karşımıza çıkabilir. Bunun nedeni bize biraz daha farklı bir bakış açısı getirmek ve şifalanmamızı sağlamaktır. Fakat şunu unutmayalım ki geriye bakarak asla ilerleyemeyiz. Geçmiş artık çok uzaklarda kaldı. Gelecekteki benliğimize ve gerçekliğimize en iyi şekilde uyum sağlayabilmek için bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Zaten ilahi sistem uzun zamandır bizi değişiklik yapma ve dönüşme konusunda zorluyordu. Satürn sabit bir burç olan Kova burcunda, Kuzey Ay düğümü yine sabit bir burç olan Boğa burcunda, Güney Ay düğümü ise Akrep burcunda. Bu sert açılar bir yandan bizi değişime zorlarken, Akrep burcunun ikinci yöneticisi olarak kabul edilen Plüton'da, yani değişim ve dönüşüm gezegeni olan Plüton'da Oğlak burcundaki yolculuğunu tamamlayıp Kova burcuna geçmek üzere. Dolayısıyla bu noktada dönüşümün artık kaçınılmaz olduğunu biliyoruz. Bu noktada ağlayıp sızlanmak, kendimize bahaneler bulup yenilikleri yapmaktan vazgeçmek asla bir çözüm olmayacaktır. Şu anda tutulmanın etkisine girmiş bulunmaktayız ve tutulmadan 5 gün sonraki süreçte de bu etkiyi yoğun bir biçimde hissetmeye devam edeceğiz. O nedenle bu zaman diliminde niyetlerimize daha fazla odaklanabilir, inançlarımız doğrultusunda ibadet veya ritüeller yapabiliriz. Ancak bu tutulmanın ve aynı zamanda yeni ayın enerjisi nedeniyle kendimizi oldukça gergin ve agresif hissedebileceğimizden elimizden geldiğince akışta kalmaya çalışmalı, bedenimizi ve ruhumuzu dinlendirecek aktivitelere yönelmeliyiz. Bu enerjiler altında bedenimizin topraklanmış olması çok önemlidir. O nedenle dünya ile bağlantı kurup topraklama yapmaya vakit ayırabiliriz. Mümkünse toprak üzerinde çıplak ayakla yürüyebiliriz. Fiziksel bedenimizin uykuya da her zamankinden daha fazla ihtiyacı olacaktır. Vücudumuzun %70'i sudan oluştuğu için bu enerjiyi daha dengeli ve olumlu hissedebilmek için bol bol su içmeliyiz. Hafif yiyeceklerle beslenmek yine aynı şekilde iyi olacaktır. Bunlarla beraber bilinçli olarak nefes çalışmaları yapabiliriz. Nefes çalışmaları yaptığımızda korku programından çıkarız. Aldığımızdan daha uzun süre nefes vermek de parasempatik sinir sistemine bağlanmamıza ve rahatlamamıza imkan verecektir.
Tabii bunların arasında en önemli şey ise sevgi. Kendi yaşamımızda ve başkalarının yaşamında bir sevgi kaynağı olmalıyız. Kendi hayat yolculuğumuzdaki hikayemizi, acılarımızı, hayal kırıklıklarımızı, başarısızlıklarımızı bir kenara koyup bunun yerine yaşadığımız her deneyim için şükran duymalıyız. Kendimize karşı şefkatli ve nazik olmalı ve bu yaşam yolculuğunun bize hediye ettiği her şey için minnettar olmalıyız. Çünkü bunlar bizi bugün olduğumuz kişi yaptı. Eğer geçmişi ve kırgınlıkları geride bırakabilirsek, aynı zamanda evrenin sonsuz ve sınırsız olasılıklarına kalbimizi açıp sisteme güvenirsek, alacağımız ödül, bilgelik ve bir zümrüdü anka gibi küllerimizden yeniden doğmamızı sağlayacak yepyeni bir enerjiye geçiş olacaktır. Tutulma enerjilerini en iyi şekilde değerlendirebilmek için öncelikle alanınızı tütsüleyip enerji temizliği yapabilirsiniz. Fakat tütsüleme sırasında kapı ve pencerelerin açık olduğundan emin olmalısınız. Tütsü olarak beğendiğiniz bir kokuyu kullanabileceğiniz gibi adaçayı, üzerlik otu, günlük, Palo Santo veya ardıç tütsüsü kullanabilirsiniz. Bu tütsüyü evin bütün köşelerinde gezdirip hem enerji temizliği yapmış olursunuz hem de yeni enerjileri hayatınıza çağırmış olursunuz. Yeni aylarda ellerimize kına yakmak da oldukça şifalandırıcıdır. Kına yakmak sadece bir gelenekten ibaret değildir aslında. Atalarımız kına yakmanın hem ruhani hem de fiziksel anlamda çok büyük bir şifası olduğunu bilmişlerdi. Avuç içimizdeki çizgiler aynı zamanda bir doğum haritasının işaretidir. Dolayısıyla bizler kına yaktığımız zaman kınanın harekete geçiren enerjisiyle mevcut olan potansiyelimizi biraz daha hareketlendirmiş ve hayatımıza güzellikleri çekmiş oluruz. Kına, kırmızı rengiyle ateş elementini sembolize eder ve harekete geçirici, başlatıcı bir enerjiyle bize yeni başlangıçlar yapmamız yönünde güç verir. Kına bunların dışında da geçmiş zamanlarda doğurganlığı ve bereketi arttırmak için kullanılmıştır. Şamanik inançlara göre de kına deri altında kalmış olan negatif enerjilerden kişiyi arındırır. Elimize kına yakıp kınanın kokusunu içimize çektiğimizde geçmişimizle barışma konusunda bir adım ileri gitmiş oluruz. Böylece ruhsal anlamda da huzura kavuşmuş oluruz. Bunların haricinde evinizde enerji temizliği yapmak için evinizdeki odaların her köşesine birer kase içerisinde tuz koyabilirsiniz. Bu da negatif enerjileri arındıracaktır. Şimdi tutulma haftasında istediğiniz zaman tekrar tekrar yapabileceğiniz kısa bir meditasyonumuz var. Meditasyonumuza kısa birkaç derin nefes alarak başlayabilirsiniz.
Kendinizi gevşemeye doğru hazırlayabilirsiniz. Ve bu meditasyon sırasında kendinizi keşfe başlayabilirsiniz. Düşünceleriniz, duygularınız ve kendiniz hakkında bilmeyi istediğiniz, bilebildiğiniz birçok şey. En son ne zaman böyle rahat bir şekilde oturduğunuzu hatırlıyor musunuz? Hiçbir amacınız olmadan. Düşüncelerin sizi nereye çekerse oraya sürüklediğini hatırlıyor musunuz? Gözleriniz kapalı ve göz kapaklarınız iyice ağırlaşıyor. Derin nefes alıyorsunuz ve nefesinizi verirken sanki hiçbir yere giden bir yolculuğa çıkmış gibi hissediyorsunuz. Hiçbir yere yolculuk. Rüzgarla birlikte savrulan kuru bir yaprak gibi sadece sürükleniyorsunuz. Düşüncelerin arasında nereye gittiğinizi bilmeden, dinleyerek ya da dinlemeden ama dinlenerek, gevşeyerek. İşte tam da böyle. Her geçen dakika biraz daha, biraz daha yavaş, azar azar ve tadını çıkararak. Nefes alışverişiniz gittikçe daha huzurlu ve rahat bir şekilde gerçekleşiyor. Ve şimdi içsel bir yolculuk yapmaya karar veriyorsunuz. Ruhunuzun derinliklerine doğru. Nefes alıp nefes veriyorsunuz. Tıpkı bir beşikte sallanır gibi. Bir salıncakta sallanır gibi. Veya denizde bir kayıkta sallanır gibi. Verdiğiniz her nefesle sakinliğiniz daha da artıyor. Daha da güçleniyor. Tepeden tırnağa doğru yayılıyor. Başınızdan ayak uçlarına kadar. Dışarıdan içeri, içeriden dışarı. Size bir okyanusun sakinliğini getiriyor. Ve bu sürdükçe huzur, sakinlik, dinginlik içinizi kaplıyor.
Bedeninizle zihniniz bir bütün oluşturuyor. İçsel bir uyum yakalıyorsunuz. Huzurun ve dinginliğin uyumu. İşte tam da böyle. Siz burada bu şekilde uzanırken, bilinçaltınızın derinliklerinde var olan öz, huzurlu ve sakin. Sizin iyileşmenizi, bir bütün olmanızı, istediğinizi, hayal ettiklerinizi gerçekleştirmenizi isteyen bir öz. Bilinçaltınız o kadar çok şey biliyor ki, bilinciniz onun ne kadar bildiğinin farkında değil. Bilinçaltınızdaki bu merkezi çekirdek sizin çocukluğunuzdan beri orada. Daima sizinle birlikteydi. Sizi her türlü zorluktan korumaya çalıştı. Gelecekte de size yardım etmeye devam edecek. Bu merkez, bu öz, gizli bir yönlendirici. İçinizdeki koruyucu melek. Her neyse onun çok özel bir görevi var. Sizi içeriden idare eden, kendi yolunu bulmaya yardım eden, kendinizi gerçekleştirmenizi sağlayan ve geçmişte olduğu gibi gelecekte de size yardım edecek olan melek. Geçmişle gelecek arasında ayrım yapmanızı sağlayacak bir güç. Tıpkı bir jeneratör gibi. Ve size ruhunuzun aslında neye ihtiyacı olduğunu hatırlatacak. Geçmişte neler olduğunu hatırlatacak. Aslında hatırladığınız zaman hiç de öyle şanssız olayların bir kurbanı değil de en iyi şekilde yaşam savaşı veren mükemmel bir varlık olduğunuzu göreceksiniz. Ve şimdi bu anıları artık gönderebilirsiniz. Onları taşımak zorunda değilsiniz. Geçmişten kurtularak şimdiyi daha uyumlu, daha etkin bir şekilde yaşayabilirsiniz. Farkında olarak her gün ve her gün daha iyiye doğru. Olayları daha berrak bir şekilde görerek, Her gün iyiye, daha iyiye gelişme gösterdiğinizi bilerek, daha güçlenerek, yaşama karşı daha anlayışlı olarak, ailenizde ve toplumunuzda yaşadığınız özel rolün amacını anlayarak, başarı ve mutluluk için çabalamaya devam ederek, böylece işiniz, aileniz ve yaşamınız arasında bir denge kurabilirsiniz. Bunları yaparken kendinizi olduğunuz gibi kabul etmeyi biliyorsunuz. Kendi düşüncelerinize saygı duyuyorsunuz. Kendi duygularınıza ve hislerinize karşı saygılısınız. Kendinize değer veriyorsunuz. Kendinize ve yaşadıklarınıza daima olumlu bir açıdan bakıyorsunuz. Kendinizi güvenle geliştirirken, yeteneklerinizi arttırırken, becerilerinizi, davranışlarınızı geliştirirken, bilinçaltınız ve koruyucu meleğiniz sizi idare etmeye devam edecek. Bu her saat sürecek. Her saat, her gün, her hafta ve her yıl. Ve siz bu şekilde gelişme gösterirken yaşamın bir yolculuk olduğunu fark ediyorsunuz. Yaşamın amacı belli bir noktaya yolculuk yapmak değildir. Ancak yolculuğun kendisi esas varmak istediğiniz yerdir. Ve bu yolculuktaki zarafetiniz, duruşunuz, işte buna yaşam diyoruz. Şimdi derin bir nefes alın, havayı, yaşamı içinize çekin ve sonra zarifçe verin. İşte böyle. Şimdi gerginliğin ve korkuların uzaklaştığını hissediyorsunuz. Bu sanki bir akarsuyun akışına benziyor. Tertemiz bir suyu olan bir akarsu. Hayatınız boyunca sizi rahatsız eden bütün olumsuz hisleri ve duyguları temizleyen bir akarsu. Sınırlamalarınıza neden olan bütün bu gereksiz korkular, sizi yapmak istediğiniz şeyden alıkoyan veya sizi sadece rahatsız eden, hayattan keyif almanızı engelleyen bütün bu olumsuz düşünceler bu nehrin sularıyla uzaklaşıyor.
Bedeninizden uzaklaştıkça ve yavaşça ve nazikçe nefes verirken nefesinizle beraber uçup gidiyor. Böylece bütün bedeniniz ve zihniniz bunlardan kurtuluyor. Her nefes aldığınızda huzur depolarınızı doldurduğunuzu ve bağışıklık sisteminizi geliştirdiğinizi hayal edin. Ta ki sisteminiz enerji ve sağlıkla parlayana kadar. Zihniniz son derece güçlüdür. Ve şimdi zihninize size iyi bakması talimatını verin. Uzun süredir size sorun yaratan, sizi rahatsız eden bütün yanlış programları silin. Mükemmel bir parıltının ayaklarınızdan başlayarak bedeninizi doldurmaya başladığını hayal edin. Bu sizin huzur parıltınız. Temizlik yaparken, kendinizi iyileştirirken, ruhunuzu iyileştirirken bu enerjinin bedeninize nasıl yayıldığını görün. Sadece zihin gücünüzle artık huzura erişebileceğinizi biliyorsunuz. Ve bu size bir sıcaklık ve özgüven hissi veriyor. Şimdi önünüze dev bir televizyon ekranı getirin. Ekrana kendinizi yansıttığınızı hayal edin. Sağlıklı ve mutlusunuz. Bu sizin zihninizin taslağıdır. O nedenle daha sağlıklı bir resim oluşturmak için şimdi bunu çalıştırabilirsiniz. Televizyonda tuşlar olduğunu fark edebilirsiniz. Bu tuşlar arzuladığınız resmi oluşturmak için ayarlayabileceğiniz duygusal tuşlardır. Bu tuşlara baktığınızda birinde mutluluk yazdığını görüyorsunuz. Diğer tuşta huzur, diğerinde sağlık, diğerinde bolluk ve bereket, bir diğerinde ise aşk ve daha bunun gibi birçok tuş var.
Bunları istediğiniz şekilde zihninizde adlandırabilirsiniz. Şimdi bu resmi istediğiniz şekilde tuşlara basarak tasarlayın. Şimdi artık resminiz oluştu. Bu resme uzunca bir süre bakın. Derin nefesler alın ve bu resmi zihninize kazıyın. Resme bakmaya devam edin. Sadece nefes alışverişinize odaklanın. Ne kadar mutlu olduğunuzu hissedin. Şimdi artık iç zihninizdeki planın yerini bilerek resmin ve televizyonun soluklaşmasına izin verin. Artık bu programı eyleme dönüştürebilirsiniz. Her geçen gün programladığınız resme doğru adım adım ilerleyeceksiniz. Artık kendinize çok daha fazla güveniyorsunuz. Rahat ve huzurlusunuz. Artık geçmişi güvenle geride bırakıp ileriye doğru gidebilirsiniz. Geleceğinizi yaratabilirsiniz. Huzurlu bir geleceğe doğru yol alabilirsiniz. Tıpkı bir zümrüdü anka gibi yok oldu zannettiğiniz yerde küllerinizden yeniden doğup ayağa kalkabilirsiniz. Güçlü kanatlarınızla istediğiniz bir geleceğe doğru uçabilirsiniz. Derin nefes alın ve nefesinizi verin. İsterseniz meditasyonunuza bu şekilde bir süre daha devam edebilir veyahut hazır hissettiğinizde yavaş yavaş gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun.